Patriotları önce Körfez Savaşı'nda duyduk. Amerikan ordusu Irak tarafından atılan 45 Scud füzesini Patriotlarla durdurmuştu. Aradan yıllar geçti. Patriotlar gelişti ve yeniden Türkiye'ye geldi. Bu kez gerekçe Suriye'deki iç savaştı. Türkiye olası bir füze saldırısına karşın NATO'dan Patriot talep etti. Almanya Kahramanmaraş'a, Hollanda Adana'ya, Amerika ise Gaziantep'e Patriot sistemleri kurdu. Bu gelişmelerden sonra Türk savunma sanayi de Patriot üretimini gündemine aldı. İlk işaret Aselsan'dan geldi. Alçak ve orta irtifa hava savunma sistemlerinde ana yüklenici olan Aselsan'ın genel müdürü Cengiz Egeneman, Patriot üretmek istediklerini açıkladı. Aselsan ve Roketsan şu anda Patriotların önemli pek çok parçasını üretiyor. Ana yüklenici olarak Patriot üretimi yapılması için Savunma Sanayi Müsteşarlığı ile görüşmeler bu yıl içinde başlayacak. Yerli Patriot üretimi için son kararı da Savunma Sanayi Müsteşarlığı verecek.